Tekrar selamünaleyküm. Umremizi tamamladık elhamdülillah. Saçımızı keserek ihram yasaklarından arındık. Şimdi bu alanda gezineyim biraz. Sizlere resim aktarayım. Tabii ki her yeri kısıtlamışlar. Şöyle yavaş yavaş dolanayım. Bu alan Merve kapısının hemen çıkışındaki yer. Şu karşıdan Merve'den çıkış yapılıyor. Üst taraftan da yine Merve'ye giriş yapılıyor. Üst kattan namaz için, yine sivil olarak tavaf yapabilmek için giriliyor o köprülü yerden. Bütün katlarda say var. En aşağı katta bodrum kat hariç zemin kat, birinci kat ve ikinci katta şu an say ibadeti devam ediyor. Görüntülerde ne kadar seçilebiliyor bilmiyorum ama cam mekanların arkasında bolca tavaf, say yapan kardeşimiz var. Hafta sonu olduğu için artık Ramazan'da da umre yapmanın sevabı bol olduğu için yoğunluk var. Umre randevularında gün içinde artık gösterse bile saat 4 ile ikindinin 4 ile akşam 10 arası randevu vermiyor. Ha, izne bakan var mı? Ona da bakan yok. Umreciler rahat bir şekilde üzerinde umre kıyafeti olan, ihram kıyafeti olanlar içeriye giriş yapıyorlar. Ender olsa sorulabilir, belki şu saatten itibaren izin sorulabilir ama iftar saatinden önce bana hiç kimse iznini göster demedi. Ben de zaten hep bir sonraki güne almak zorunda kaldım. Şu an yaptığım umre yarın sabahın izniyle yaptığım umre. Bu şekilde yapıyorduk. Yani normal saatinden önce yaptığımız oluyordu ama böyle bir gün öncesinden yaptığımız olmuyordu. Artık Ramazan'la birlikte yoğunluk arttığı için çok fazla da şey yapmıyorlar. Onlar da güveniyorlar. Bunlar ihramlıysa normal bir şekilde izinleri vardır diye. Ondan dolayı sıkıntı çıkartmıyorlar. Tabii ki bizim kadar sık umre yapan yok. İnsanlar bir defa ya da iki defa Ramazan boyunca umre yapıyorlar. Zaten Arabistan'ın değişik bölgelerinde oturan insanlar hafta sonu gelip bir defa umre yapıp Ramazan umresini yerine getirmiş oluyorlar. Ama biz Cidde'de olduğumuz için kendi kendimize karar aldık. Ramazan'da Allah bize imkan verdiği sürece umre yapalım diye. İkindi saatlerinde gelip gece saatlerinde teravih kıldıktan sonra geri eve dönüyoruz. Gündüz tabi çalışarak geçiriyoruz. Şu nokta işte bu oturdukları nokta Hazreti Hatice Efendimizle Peygamber Efendimizin birlikte yaşadıkları evin olduğu yer. Peygamber Efendimizin evi buradaydı. Evlendikten sonra Hazreti Hatice validemizle yaşadığı evin konumu burası. Hemen şurada biliyorsunuz bayanlar lavabosu var. Daha da fark etmek istiyorsan şurada bir tane derece işareti var, yeşil. Bayanlar lavabosunu tarif eden.
Bunun hemen ön tarafında böyle tümsek gibi bir yer var. Burası Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice ile birlikte yaşadığı evdir. Kendi doğduğu, büyüdüğü, evleninceye kadar oturduğu evde hemen şuradan şöyle lavabolardan doğruca ileriye doğru ilerlediğimiz vakit ileride. Burası da lavabolar kısmı. Erkek lavabolar var. Bodrum katlarda da bayan lavaboları var. Bu açık alanlar namaz için açık. Bayanlara ve erkeklere iki grup halinde bölünmüş. İftar saatinden önce bu alana sadece ihramlıları alıyorlardı. Şu an nasıl bu uygulama var onu bilemiyorum. Ama oldukça meydan dolmuş, taşmış, kalabalık maşallah. Şuradan dolanıp erkekler kısmına geçeyim. Yaklaşık 25 dakika var yatsı namazına. Kendimi iyi hissedersem metaf alanına geçer. Yatsı namazını orada kılmaya arzu ediyorum. Daha sonra yatsı biter bitmez zaten dışarıya çıkartıyorlar. Metaf alanında teravih namazı kılınmasına müsaade etmiyorlar. Çünkü yoğun bir şekilde kalabalık tavaf etmeye devam ediyor. Ondan dolayı sadece tavaf kısmı metafa ayrılmış durumda. Diğer katlarda namaza izin veriliyor. Hakeza o engellilerin olduğu yerde de yine teravihe izin vermiyor. Engelli sandalyeleriyle tavaf yapanlar da sağlıklı bir şekilde ibadetleri yerine getirebilmeleri için o alanda da teravih namazına müsaade edilmiyor.
بعد انا راح اطلع بالصحيات واقف شلون هذا المي مال زمزم ماكو.
Burada da bol bol zemzem sebili var. Bir kısmı bardaklarla su içmek için buraya yanaşmış durumda. Bir kısmı da elinde getirdikleri bidonları dolduruyorlar. Şuradan. Ha, tamam.
देखो इसको पकड़ पहले बड़ा, इसको पकड़, इसको डालते ना फटाफट।
Bismillah.
Moya zemzem ha? Moya? Ha?
Zemzem.
Zemzem? Mavi zemzem.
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 Bazen bu çeşmelere zemzem diye su da doldurdukları oluyor. Mescid-i Nebevi'nin bahçesinde su var. Burada zemzem dedi kardeşimiz ama tadı biraz farklı geldi. Burası Medine gibi değil tabii ki. Fazla efor sarf ettik Umre'de. 40-45 dakika yavaş yavaş tavafı yaptım. Daha sonra da işte bir 40 dakika kadar da say sürdü. Ondan dolayı yorucu geçiyor. Medine'de namaz aralarında sizlere görüntü çekerken ara ara dinleniyorduk. Oturup dinlenme fırsatımız oluyordu. Ama burada maalesef o durum olmuyor. Gördüğünüz gibi Peygamber Efendimizin evinin hemen ön tarafında teravih için bekliyor kardeşlerimiz. Biz de artık aşağıya doğru müsait bir yerde yerimizi alalım. Orada namazımızı eda edelim inşallah. Burada Zemzem Tower tarafına o Medine'deki su püskürten pervanelerden kurdular ama bu bölgeye henüz onları kurmadılar. Medine'de onlar epey bir serinlik sağlıyordu. Burada ise o serinlik yok. Hafif sıcak bir hava var. Mekke ve Medine sıcak ve kuru bir iklime sahipken Cidde biraz daha nemin etkisiyle farklı. Gördüğünüz gibi muhabbet devam ediyor.
Bu alanı biraz daha kapatmışlar giriş çıkışları. Demek ki yoğunluk arttı. Önlem aldılar. Geçen hafta rahat bir şekilde her yerden giriş çıkış yapabiliyorduk. Ama şu an burayı kapatmışlar giriş çıkışa. Önüne de yüksek plastik duvar çekmişler. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Şu kısımdan hem köprü vasıtasıyla içeriye giriliyor hem de köprünün altında Zemzem Tower tarafına geçiliyor. O bölgede de açık alanlar var. Farklı günlerde oralardan da görüntülerimiz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Sadece izleyici olan kardeşlerimizden de ricamız abone olmaları, videoları beğenmeleri, izleyen tüm kardeşlerimizden de beğen butonuna basmalarını rica ediyoruz ki YouTube daha çok kimseye videolarımızı önersin. Şimdilik Mescid-i Haram'dan teravih namazı öncesinden görüntülerimiz bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Yatsı namazı sonrasında teravih çıkışı yine Mescid-i Haram içerisinde görüntüleri aktarmaya devam edeceğiz.